Selam gençler. Osmanlı Tarihi serimizin son bölümüyle karşınızdayım. Eski adıyla Dağılma ve Çöküş Dönemi, yani Osmanlı Devleti'nin 19. ve 20. yüzyılları. Gelin hep beraber bakalım nasıl yüzyıllardı. Evet. Osmanlı Devleti'nin bu dönemki ilk padişahı 2. Mahmut. Hani demiştim ya bir önceki seride 3. Selim'i çok iyi bilmeniz gerekir diye. 2. Mahmut da yine aynı şekilde çok iyi bilmeniz gereken padişahlardan bir diğeri. Neden derseniz Mustafa Kemal'in bile örnek aldığı padişahlardan diyebiliriz 2. Mahmut için. Son derece reformist bir padişahtı. Yenilik yapmayı severdi. İnkılaba benzer hareketleri de vardı. Ne gibi? Yeniçeri Ocağı'nı kaldırması gibi askeri alanda köklü bir değişiklik yapacak, merkezi otoriteyi güçlendirecek, Batı tarzı Asakiri Mansure-i Muhammedi ordusunu kuracaktı. Ayrıca otoritesini güçlü tutabilmek için ayanlarla, yani toprak ağalarıyla Sened-i İttifak adı verilen bir sözleşme imzalayacak. İlk kez kendi yetkilerini kendi elleriyle kısıtlayan padişah olacaktı. Ancak Sened-i İttifak ayanların da desteğini almasını sağlayacak ve aslında otoritesini de güçlendirecekti. İkinci Mahmut dönemi ile ilgili evet çok söyleyebileceğimiz var ama en önemlisi Yeniçeri Ocağı'nı kaldırması, Vakayı Hayriye, bir de Sened-i İttifak, çünkü ilk demokrasi hareketi diye geçer. Lütfen bunlara dikkat edin. Hem TYT'ciler hem AYT'ciler bu iki noktayı çok iyi bilin. Neler yapmış? Gelin şöyle bir göz gezdirelim. Divan-ı Hümayun'u kaldırmış. Zaten işlevsel özelliğini kaybetmişti ve yerine nazırlıklar yani bakanlıklar kurmuş 2. Mahmut. Bu dönem müsaadere uygulaması da kaldırılacak. Müsaadere uygulaması neydi? Haksız kazanç sağlamanın önüne geçmek amacıyla miras bırakma hakkının verilmeyişiydi. Bu kaldırıldıktan sonra özel mülkiyetin yolu açılacak ama tabii ki biraz daha sonraki süreçte gerçekleşecek bu çalışmalar. Tımar sistemi yine bu dönem artık kaldırılma noktasına gelecek. Çünkü toprak sisteminde de çok ciddi bozulmalar yaşanacak. Askeri amaçlı ilk nüfus sayımı yapılıyor. Nereden anlıyoruz askeri amaçlı olduğunu? Sadece erkeklerin sayılmasından anlıyoruz. TYT'de yorum olarak karşınıza çıkabilir. Eğitim anlamında kız çocuklarına da çok güzel, çok ciddi haklar tanıyacak. İkinci Mahmut'la ilgili olarak bilmeniz gereken bir diğer önemli nokta kılık kıyafet konusunda yaptığı düzenlemelerdir. Fes kullanımı, pantolon kullanımı, ceket kullanımı, memurun takım elbise tarzı kıyafetler giymesi bu dönemde gerçekleşecek. Sekban-ı Cedid adı altında, Eşkinci Ocağı adı altında batı tarzı ordular kuruyor. Ama Yeniçeriler tepki gösterince de sonra Yeniçeri Ocağı'nı kaldırıp dediğim gibi Asakiri Mansure-i Muhammediye ordusunu kuracak. Böylece Yeniçeri Ocağı'nın kaldırılmasıyla devlet hem otoritesini güçlendirecek hem de yeniliklerin önündeki büyük bir engelden kurtulacak.
Bu dönemde evet paralı askerler var. Levent Sarıca denilen ya da işte Sekban denilen paralı askerler. Sonrasında Abdülmecit dönemini göreceğiz. Abdülmecit dönemi bizim için önemli çünkü hem Tanzimat Fermanı hem Islahat Fermanı Abdülmecit döneminde yayınlanan fermanlar olacak. Şimdi şunu çok iyi bilmeniz gerekiyor. Demokratikleşme çabaları ile ilgili çok fazla soru gelir. Sened-i İttifak ilk demokratikleşme çabasıdır. Ardından Tanzimat Fermanı, Islahat Fermanı, 1. Meşrutiyet, 2. Meşrutiyet vardır. Hatta hazırlanan bir anayasa Kanuni Esasi. Ama tabii Sened-i İttifak'ın diğerlerinden bir farkı var. Tanzimat, ıslahat ve meşrutiyetler Avrupalı devletlere demokratik olduğumuzu göstermek, azınlıklarla ilgili bir istekte bulunmalarına engel olmak için yayınlanmış, ilan edilmiş. Ama Sened-i İttifak bizim iç meselemiz, Avrupalılarla, azınlıklarla, milliyetçilik düşüncesiyle hiçbir alakası bulunmamakta. Abdülmecit döneminde Tanzimat, ıslahat, sonrasında Abdülhamit döneminde de 1. Meşrutiyet, 2. Meşrutiyet ve de Kanuni Esasi'nin ilan edildiğini göreceğiz. Dediğim gibi bu fermanlarla amaç aman Avrupalı devletler azınlıkları bahane edip iç işlerimize karışmasın, aman azınlıklar milliyetçilik düşüncesinin etkisiyle ayaklanmasın ve devlet dağılmasın. Ancak bu fermanlarda bir işe yaramayacaklar. Evet, baktığımız zaman bu fermanların olduğu döneme Tanzimat dönemi deniliyor. Meclisin açıldığı döneme de Meşrutiyet dönemi deniliyor. Abdülmecit'ten sonra Abdülaziz var. Abdülaziz döneminde de yine bir takım çalışmalar var. Mesela Mecelle hazırlanmış. Sorularda Mecelle'yi çok iyi bilmelisiniz gençler. Gelir karşınıza. Ahmet Cevdet Paşa tarafından hazırlanıyor. Aslında modern olduğu söylenen bir medeni kanun ama ne kadar modern olabilir? Aslında modern değil ama o dönemin şartlarına baktığınızda o dönemin şartlarına göre modern bir medeni kanun olarak Mecelle kabul edilmiş. Tabi Atatürk döneminde medeni kanun ilan edilince Mecelle rafa kalkacak. Onun yerine medeni kanun benimsenecek. Bu da önemli. Abdülaziz ilk kez yurt dışı gezisine çıkan padişah, yurt dışında bir gezi düzenlenecek ve kendisi davet edildiği için gidip bir gezme fırsatı kuracak. Duyunu Umumiye yine bu yüzyıllar arasında yavaş yavaş kendini gösterecek. Çünkü ilk dış borçlanma bu dönem 19. yüzyılda Kırım Savaşı'nda alınacak. Sonrasında Osmanlı bu borçları ödeyemeyince Avrupalılar Duyunu Umumiye denilen bir kurum kurup bizim cebimize girmesi gereken vergi noktalarını, kalemlerini kendi ceplerine atacaklar ve diyecekler ki borcunuz kapandı ya da kapanmadı. Sonra Abdülhamit dönemi var. Abdülhamit döneminde tam olarak Duyunu Umumiye kuruluyor. Bu dönemde Abdülhamit döneminde önce birinci meşrutiyet var, sonra istibdat dönemi, baskıcı bir dönem ve ardından da ikinci meşrutiyet dönemi. Bu dönem Almanların da desteğiyle Demir yollarının da yapıldığını görüyoruz. Bu da bizim için yine önemli. Ziraat Bankası da Abdülhamit döneminde açılmıştır. Peki bu dönem nasıl bir dönemdir? Bu dönem Yaş Antlaşması ile başlar. Karadeniz'in Türk Gölü olma özelliğini kaybetmesiyle başlar ve saltanatın kaldırılmasıyla da sona erer. Çünkü artık Osmanlı Devleti diye bir devlet kalmayacak saltanat kaldırıldığında. Bu dönem Fransız ihtilalinin etkilerinin hissedildiği, milliyetçilik düşüncesiyle azınlıkların ayaklandığı bir dönem. İlk ayaklanan azınlık Sırplar ama ilk bağımsız olan azınlık Yunanlılar. Çünkü Sırpların arkasında sadece Ruslar var, Pan-Slavizm politikası. Oysa Yunanlıların arkasında bütün Avrupa var. Rönesans dönemi hep antik Yunan eserlerinin okunduğu dönem ve Avrupalılar bir minnet duygusu içerisindeler. O eserleri okuduk, geliştik, öğrendik, skolastik düşünceden çıkmamızda da yararlı oldu diye düşünüyorlar. Avrupa'nın şımarık çocuğu Yunanlılar her daim de ne yapmışlar? Destek vermişler. Sırplar sadece Ruslar tarafından Pan-Slavizm politikasıyla Slavları bir araya toplama politikası gereği destek alıyorlar. Sırplar 3 aşamada bağımsız olacaklar. 1812 Bükreş Antlaşması ile imtiyaz kazanacaklar. Ayrıcalık, yaşadıkları bölgelerde bazı ekstra haklar kazanacaklar. 1829 Edirne Antlaşması ile özerk olacaklar. İç işlerinde serbest, dış işlerinde Osmanlı'ya bağlı. 1878 Berlin Antlaşması ile de bağımsız olacaklar. 74 yılda bağımsızlıklarını aşama aşama kazandılar. Yunanlılar ise, Rumlar ise ayaklanacaklar ve hemen 8-9 yıl gibi bir sürede 1829 Edirne Antlaşması'yla bağımsız olacaklar. Hatta Yunan isyanı sırasında bütün Avrupalılar o kadar Yunanlılara destek vermiş ki yalnız kalan, zor durumda kalan Osmanlı Devleti kendi valisinden, Mısır valisi Mehmet Ali Paşa'dan yardım istemek durumunda kalmış. Öğretmenim, bu valinin ne özelliği varmış? Bu vali Mısır'ı gerçekten ihya eden bir vali, çok da iyi bir vali. Çok fazla gücü var. Neden? Çünkü o bölgede Vehhabilik denilen bir hareket vardı ve çok aşırı uç noktalardaki dini gruplar dini vecibelerini yerine getirmeyen diğer gruplara, insanlara şiddet gösterebiliyorlardı. Daha farklı boyutları da vardı ve gitti halka zarar veren bu Vehhabilik hareketini sonlandırdı Mısır valisi Kavalalı Mehmet Ali Paşa. Ondan dolayı da bir anda önemi arttı. Kendi tırnaklarıyla kazıya kazıya bir yerlere gelmiş bir validir Kavalalı. Ve bu dönem gidip gerçekten Mısır'ı ihya eden, Fransızların da böyle örnek alınmasıyla, Fransa'dan uzmanlar getirilmesiyle kendine donanma kuran, ordu kuran da bir vali. Gidecek yardım isteyecek 2. Mahmut kendisinden ama Mısır valisi diyecek ki Yunan isyanda sana yardım ederim ama karşılığında Mısır valiliği yetmiyor bana. Bana diyecek Mora valiliğini de ver, Girit valiliğini de ver. Olur diyecek Mahmut, yardım edecek Kavalalı Mehmet Ali Paşa ama Navarin'de Osmanlı donanması yakılacak. Çok ciddi zarara uğrayacak hem Mehmet Ali Paşa hem de Osmanlı.
Ve ne yazık ki Yunanlar bağımsız oluyor. Mora kaybediliyor. Kısa bir süre sonra Mehmet Ali Paşa geliyor. Mora'yı bana vaat etmiştin. Mora'yı ve Girit'i. Tabii 2. Mahmut diyor ki Mora'yı kaybettik zaten veremem. E olsun ne olacak, Girit'in yanında Suriye'yi verirsin o zaman deyince tabii ki 2. Mahmut çok rahatsız oluyor bu durumdan. Çünkü otoritesini tanımayan ve kendisine akıl veren bir vali var karşısında. İstemiyor, isteklerini kabul etmiyor, verdiği sözü de tutmuyor ve bunun üzerine iki taraf arasında mücadele başlıyor. Kavalalı Mehmet Ali Paşa'nın kendisine vaat edilen valiliklerin verilmemesi üzerine savaş açması devletin ne kadar otorite kaybı yaşadığının da göstergesi oluyor aynı zamanda. Tabii Mehmet Ali Paşa güçlü, çok zor durumda kalıyor 2. Mahmut. Mısır sorunu denir. Sorularda Mısır sorunu diye görürseniz o Mehmet Ali Paşa'nın isyan etmesidir. Ve zor durumda kalan Osmanlı önce İngiltere'den yardım isteyecek ama İngiltere tabii her daim yardım istenen olmaktan da rahatsız ama denge politikası uyguluyorum. O yardım etmezse Rusya'dan yardım isterim. İngiltere mecbur kalıyor, yardım ediyor. Kütahya Antlaşması imzalanıyor. Ancak Kütahya Antlaşması çok da benim lehime değil. Çünkü gerçekten Mehmet Ali Paşa ne isterse verilmiş o antlaşmada. Kabul etmiyoruz biz antlaşmayı, savaşa devam ediyoruz. Bu sefer Ruslardan yardım istiyoruz. O da diyor ki benim Akdeniz'e inmeme izin verirsen, o bölgeye donanma geçirmeme izin verirsen yardım ederim. Hünkar İskelesi Antlaşması denilen bir antlaşma yapıyoruz Ruslarla. Ben onun istediğini yapıyorum, o da bana yardım edecek. 8 yıllığına iniyor aşağılara. Ancak çok da işe yaramıyor. Biz yine Nizip Muharebesi, yenilgiler, yenilgiler. Mehmet Ali Paşa sorunu gerçekten çok uzun süren bir sorun. Ve İngiltere Rusların kendi sömürgelerine yakın olmasından da kaynaklı çok sinirlendiği için hemen olaya da müdahale ediyor ve bu müdahalenin sonucunda imzalanan bir Londra Antlaşması var. Mehmet Ali Paşa'ya deniyor ki sen sadece Mısır valisisin, diğer valilikler yok. Babadan oğula geçecek bu valilik. Mehmet Ali Paşa da bakıyor ki İngilizler kararlı, kabul ediyor Londra Antlaşması kararlarını. Ne olmuş da İngiltere bir anda değiştirmiş fikrini öğretmenim? Hani sadece Ruslar o bölgeye indiler diye mi derseniz tabii ki sadece bu değil. Osmanlı Devleti'ne bir şeyler yapmalısın demişler, bizi ikna etmelisin. Osmanlı Devleti önce Tanzimat Fermanı'nı da yayınlayacak. Öncesinde aslında İngilizlere ticari haklar tanıyacak. Balta Limanı Ticaret Antlaşması ciddi anlamda Osmanlı'yı dışa bağımlı hale getiren, artık bizim pazarlarımızda yabancı malların kol gezmesine neden olan bir ticaret antlaşması olacak. Balta Limanı Ticaret Antlaşması gerçekten ekonomimizde balta gibi inmiştir. Öyle bilin yani. Sonra Tanzimat Fermanı'nı yayınlayacak. İşte sırf demokratik görünmek için. Tabii Balta Limanı Ticaret Antlaşması sırasında, daha doğrusu sonrasında 2. Mahmut artık yaşanılanların da etkisiyle vefat edecek ve yerine Abdülmecit geçecek. Hemen Tanzimat Fermanı'nı ilan edecek. İngilizler de bunun üzerine destek verecekler. Aradan Hünkar İskelesi 8 yıllık olduğu için süresi biter bitmez hemen Londra Boğazlar Sözleşmesi'ni imzalayacaklar. Lütfen hem TYT'ciler hem AYT'ciler şu noktayı unutmasınlar. Londra Boğazlar Sözleşmesi önemlidir. Çünkü Boğazlarla ilgili bir komisyon kurdular ve benim Boğazlar'da söz sahibi olmamı da ne yazık ki engellediler. Bu komisyon ne isterse o olacak dediler. Osmanlı Devleti'nin Boğazlarla ilgili verebildiği tek karar, son karar daha doğrusu Hünkar İskelesi Antlaşması'ydı. Londra Boğazlar Sözleşmesi'nden sonra tek başına karar veremez hale geldi. Sonrasında Ruslar tabii ki yine durmayacaklar. Bu dönemde Ruslar da Hünkar İskelesi bir yaptık, bir vazgeçtik, bundan da rahatsız olacaklar. Bir de Boğazların komisyona devredilmesinden de hoşlanmayacaklar. Ve bu dönem Osmanlı Devleti'ne yine savaş açacaklar. Kırım Savaşı ve bu savaşta yine Avrupalılar bizim yanımızda olacaklar. Bu savaşın esnasında, sırasında Sinop'ta donanmamızı yakacak Ruslar. Sonrasında Avrupalılar destek olunca savaş bitecek, Paris Antlaşması yapılacak. Paris Antlaşması'nın maddeleri önemli çünkü Osmanlı artık bir Avrupa devletidir diyecekler. Bu bizim için önemli, bir nevi Avrupa Birliği'ni almışlar. Ancak toprak bütünlüğünü Avrupalılar koruyacak demeleri benim toprak bütünlüğümü koruyamayacak kadar güçsüz olduğumu düşündüklerini gösterir. Sonrasında Karadeniz'de Ruslar da Osmanlı'da savaş gemisi bulunduramayacak dediler. Ruslar bulunduramasın zaten. O bana saldırdı ve de yenildi ama bana da aynı yaptırımın uygulanması benim de yenik devlet muamelesi gördüğümün kanıtı olacak. Ve bu dönem sırf Paris Antlaşması'nda azınlıklarla ilgili bir madde konulmasın diye biz bir ferman yayınlayacağız. Islahat Fermanı. Yani Tanzimat Fermanı Mehmet Ali Paşa sorunu sırasında İngilizlerden yardım alabilmek için, Islahat Fermanı'nda yine Kırım Savaşı sonrası Paris Antlaşması'na azınlıklarla ilgili bir madde konulmasını engellemek için yayınladım. Bunu da bilmeniz gerekiyor. Tabi Islahat Fermanı'nda gayrimüslimlere çok ciddi haklar verilmesi de Müslümanların tepkisine neden olacak. Tanzimatta gayrimüslim eşittir Müslim, ıslahatta gayrimüslim büyüktür Müslim gibi bir şey olabilir. Ancak iki fermanda çok işe yaramayacak. Aradan biraz daha zaman geçecek. Rusya diyecek ki herhalde ben tek başıma yapamayacağım. İngilizlerin desteğini almalıyım ve İngilizlerle görüşmek isteyecek. İstanbul Tersane Konferansı yıl 1876. Bu sırada Avrupa'da öğrenim gören aydın bir sınıfımız var bizim. Jön Türkler, Genç Osmanlılar. Onlar olan biteni uzaktan izleyecekler ve diyecekler ki aa, ne oluyor? İngilizlerle Ruslar beraber Osmanlı'yı paylaşma, parçalama kararları da alıyor. Gidelim Osmanlı ülkesine de demokrasiyi getirmeye çalışalım. Gelecekler. Abdülaziz'in karşısına çıkacaklar. Abdülaziz bir meclis fikrini kabul etmeyecek, otoritesini sarsar diye düşünecek. 5. Murat'ı tahta çıkaracaklar ama Akli dengesi yerinde olmadığı için uzun ömürlü olmayacak. Ardından Abdülhamit akıllı bir adam ve Abdülhamit'e meclis dediklerinde meclisi kabul edecek. Çünkü istediği zaman kapatabileceğini söyleyecekler. Tek yetkilinin kendisi olacağını söyleyecekler ve Abdülhamit meclisi açıp meşrutiyeti ilan edecek. Demek ki birinci meşrutiyet neye çözüm bulabilmek için ilan edilmiş? İstanbul Tersane Konferansı kararlarına, bizi paylaşmalarına, parçalamalarına ve Kanuni Esasi ilk anayasa hazırlanıyor. Burada hükümet padişaha karşı sorumlu bırakılmış. Yani burada yürütme gücü padişah üstün tutulmuş aslında. Gayrimüslimler de meclisteler. Abdülhamit çok da bundan haz etmese de mecbur demokrasi için meclis açılmış. Ancak bu sırada 93 Harbi yaşanıyor. 1877-78 Osmanlı-Rus Savaşı. Ve bu savaşta çok ciddi kayıp yaşıyor Osmanlı Devleti. Abdülhamit bu kayıpların bir nedeni olarak da aslında gayrimüslimleri de gördüğü için meclisi süresiz tatil ediyor. Tabii çok sinirleniyor Jön Türkler. Sen meclis açacağız dedin ama şimdi kapatıyorsun. O da diyor ki bu yaşanılanları görmediniz mi? Ve Jön Türkleri Paris'e tekrar işte sürgüne göndererekten kendisi de istibdat dönemi denilen bir dönemi başlatıyor. İstibdat dönemi baskıcı, istediği gibi ülkeyi yönettiği dönem. Tabii bu dönemi seven var, sevmeyen var, demokratik olmadığı için tepki gösteren var. 93 Harbi'nin ardından bizimle bir antlaşma imzalıyorlar Ruslar. Ayastefanos Antlaşması, ama çok fazla kazançları var. Avrupalılar hemen olaya müdahale ediyor. Ayastefanos'u silip atıyorlar. Yerine Berlin Antlaşması imzalıyorlar. Farkları nedir derseniz aslında yine alacaklarını almışlar ama sadece Ayastefanos'ta Karsar'dan Batum Doğu Beyazıt Ruslara verilirken burada Karsar'dan Batum Ruslara, Doğu Beyazıt bize. Ya da Ayastefanos'ta bir Bulgar krallığı kurulurken Berlin'de 3'e bölünüyor, bir kısmı yine bize veriliyor. Ama onun haricinde ilk defa birden fazla azınlık Sırbistan, Romanya, Karadağ bağımsız oldu. Bu anlamda önemli. Ermenilerin yaşadığı yerde ıslahat yapmamızı istediler. Ermeni sorununa yol açtı. Berlin Antlaşması da yine Ermeni sorununu ortaya çıkarması anlamından önemli. Evet, devam edelim. Ardından Abdülhamit'in istibdat dönemine karşı 30 yıl boyunca evet susuldu, belki tepki gösterilmedi ama 1908 yılında Ruslar yeniden İngilizlere gitti ve bu sefer Reval görüşmelerinde yine bir önceki söylediği cümleyi söyledi. Osmanlı bir hasta adam, gel öldürelim. İstanbul Tersane Konferansı'nda yaşatmak varken neden öldürelim diyen İngiltere burada evet öldürelim demeye başladı. Çünkü bu süreçte Abdülhamit'in Almanlarla yakınlaştığını düşünmüş ve bundan rahatsız olmuştu. Çünkü Almanların gözünün İngiliz sömürgelerinde olduğunun da farkındaydı. Ve bu olaylar karşısında bu sefer İttihat ve Terakki Cemiyeti devreye girdi. Abdülhamit'e yeniden meşrutiyeti ilan ettirdi. Sırf Reval görüşmelerine bir şekilde engel olabilmek için, kararlarına engel olabilmek için.
Ve bu dönem İttihatçılar yeniden meclisi açtırdılar, anayasayı da yürürlüğe koydurdular. Ancak halk sokaklara döküldü. 1909'da 31 Mart olayı, padişahım çok yaşa dediler. Biz meşrutiyet istemiyoruz, monarşi istiyoruz dediler. Herkes ileri gitmek isterken bizimkiler geriye dönmek istediler. Geriye dönüşe irtica denir. Eski düzenin getirilmek istenmesine irtica hareketi denir. 31 Mart olayı da bir irtica hareketidir. Ve bu dönem 31 Mart olayı tabii ki hemen Selanik'ten getirilen harekat ordusu tarafından bastırıldı. Başında da Mustafa Kemal var. Kurmay Yüzbaşı. Burada ordunun siyasete karıştığını ve ordunun aslında meşrutiyet taraftarı olduğunu görüyoruz. İsyanı bastırıyorsa halkın monarşi isteyen isyanını, demek ki ordu meşrutiyet istiyor. Ve bu sırada, bu karışıklıklar sırasında Girit Yunanistan'a bağlandı, Bulgaristan bağımsız oldu, Bosna Hersek Avusturya'ya bağlandı. Bir takım dışta da iç isyan, dışta da sorunlara yol açtı. Ve 31 Mart olayından sonra Abdülhamit isyandan sorumlu tutularak tahttan indirilirken anayasada da değişiklikler yapılıp artık hükümet meclise karşı sorumluydu. Yani burada artık yürütme değil yasama üstün hale getirilecekti. Ancak olaylar bitmedi. Bu sefer de 1911'de Trablusgarp Savaşı başladı. İki tane devlet siyasi birliğini geç tamamlamıştı. İtalya ve Almanya. İtalya daha güçsüz birine saldırmayı düşündü. Aa, Osmanlı'dan güçsüzü mü var? Tam da karşısında Trablusgarp. Almanya, İngiltere ve Fransa'ya saldırmayı tercih etti. Trablusgarp'a saldırmadan önce donanmam olmadığını biliyordu. Mısır'ı da İngilizler kapatsınlar, beni zor durumda bıraksınlar diye İngilizlere ricada bulundu. İngilizler kabul etti çünkü Almanlar gibi İtalyanlar da karşısına geçsin istememişti. Aslında bölge halkı Müslümandı ve oraya giden bizim sahte kimliklerle giden pek çok önemli komutanımız, subayımız halkı galeyana getirdi. Bingazi'de, Derne'de, Tobruk'ta çok ciddi mücadeleler yaşandı ve İtalyanlar zor durumda kaldılar. Bizi zora sokabilmek için 12 adayı işgal ettiler. Bir yandan da zaten Balkan Savaşları başlamak üzere olduğundan Uşi Antlaşması'yla ne yazık ki bu savaşı sonlandırdık ve Trablusgarp'ı İtalyanlara verdik. Aynı Kırım'da yaptığımız gibi burada da halkı kültürel anlamda halifeye bağlı kalsın dedik. Belki geri alırız diye düşündük ama olmadı, alamadık. Peki Trablusgarp Savaşı bitti. Bu sefer Balkan Savaşları başladı. Trablusgarp Savaşı sömürgecilik emeliyle yaşanan bir savaştı. Oysa Balkan Savaşları daha milliyetçi duygularla yaşanılan bir savaş. Balkan devletlerinden Karadağ'ın saldırmasıyla başlayacak devlet. Yunanistan, Sırbistan, Bulgaristan savaş açacaklar Osmanlı Devleti'ne. Bağımsız oldular ancak istedikleri kadar toprakları yoktu. Bu savaşta ordu siyasete karıştığı için Osmanlı zor durumdaydı. Bir de savaşın başında İngiltere yiyin birbirinizi ama haberiniz olsun toprak değişikliğine izin vermeyeceğim dedi. Buna güvendi herhalde Osmanlı ve savaş kaybedildi. Balkan topraklarının tamamı elden çıktı. Oradaki azınlıklar, oradaki Türkler azınlık durumuna düştüler. Balkan Türkleri sorunu dediğimiz bir soruna yol açtı bu yaşanılanlar.
Onun haricinde Anadolu'da da toprak kaybettik. Edirne ve Kırklareli'ni kaybettik bu savaşın sonunda. Hatta Balkan Savaşı'nın sonunda Arnavutluk da bağımsızlığını ilan etti. Bir o kalmıştı, o da gitti. Müslümandı, halifeye bağlıydı. Onun da gitmesi ümmetçiliğin önem kaybettiğinin göstergesi. Öğretmenim bu fikir akımları nedir derseniz, devlet yıkılmamak için bazı fikir akımları ortaya attı. Osmanlıcılık dilin, dinin, ırkın ne olursa olsun bendensin dedi. Ama Balkan Savaşları'nda bu farklı dillerdeki, dinlerdeki, ırklardaki milletlerin Osmanlı'ya saldırması şunu gösterdi. Osmanlı onlara canımsın diyor, onlar da Osmanlı'ya canın çıksın diyordu. Dolayısıyla Osmanlıcılık bir işe yaramadı. Ümmetçilik Abdülhamit'in politikasıydı aslında. Müslüman birliğini savunuyordu ama Arnavutluğun da burada bağımsızlığını ilan etmesi, Birinci Dünya Savaşı'nda Arapların ihaneti ümmetçiliğin de bir işe yaramadığını gösterecekti ve sonrasında Türkçülük politikası takip edilmeye başlanacaktı. Batıcılık 18. yüzyıldan beri zaten takip edilen bir politika. İşte bu dönem Birinci Balkan Savaşı tam bir hezimet oldu. Yapılan Londra Antlaşması. İngilizler başında demişti ya hani toprak değişimine izin vermeyeceğim. Verdiler. Balkanlı devletlere nereye aldıysanız sizde kalsın dediler. Çünkü savaşı Osmanlı kazanacağını düşünmekteydiler. Baktılar ki Balkanlar kazanmış. O dediler, alsınlar toprakları. Birinci Balkan Savaşı'nın sonunda en fazla toprağı Bulgaristan kazanmıştı. Diğer devletler tepki gösterip Bulgarlara savaş açtılar. Bu da 2. Balkan Savaşı. Aslında beni ilgilendiren bir durum yok ama hazır onlar birbirine girmişken savaşa girdik biz de. Edirne ve Kırklareli'ni geri kurtardık. Bu anlamda önemli. Balkan Savaşı yenilgisi içte tabii ki sıkıntılara yol açtı. Neden yenildik, neden bu kadar kayıplar yaşadık diye bir günah keçisi bulunması lazımdı. Babıali baskını Osmanlı'daki ilk askeri darbe. İttihatçılar hükümeti sorumlu tutacaklar ve Babıali baskınıyla hükümet değişikliğine neden olacaklardı Balkan Savaşı'ndan sonra. İkinci Balkan Savaşı sonrasında Bükreş Antlaşması. Birinci Balkan Savaşı'na Romanya katılmamıştı. İkinci Balkan Savaşı'na katıldı. Bükreş Antlaşması'yla son kararlar verildi. Sonra biz Yunanistan'la Atina, Bulgaristan'la İstanbul, Sırbistan'la İstanbul antlaşmaları yaptık. Sınırları görüştük, azınlıkları görüştük. Sırplarla sınırımız olmadığı için onlarla sadece azınlık meselelerini görüştük. Çünkü oralarda yaşayan çok fazla azınlık durumuna düşen Türk vatandaşımız vardı. Evet, bu savaşlar sonrasında AYT'ciler ne bilelim derseniz Enver Paşa Edirne Fatih, Hamidiye kahramanı Hüseyin Rauf Orbay, Mustafa Kemal de Doğu Trakya'nın alınmasında etkili. Bunlar dağılma dönemi gelişmeleri. Yani neyi bilelim öğretmenim derseniz Mısır sorununu görürseniz Mehmet Ali Paşa sorunu diyeceksiniz. Paris Antlaşması'nda evet Avrupalı devlet sayıldık, topraklarımızı korudular ama yenik devlet muamelesi de yaptılar. 93 Harbi çok ciddi bir kayba yol açtı bizim için. Nene Hatunlar, Gazi Osman Paşalar, değil mi? Plevne müdafası 93 Harbi'nde çok önemli Yaşanılanlardı. Bunlar önemli, bilinmeli ve bu dönem özellikle sorularda gelenler hep demokratikleşme çabaları. Bunlarla ilgili sınav öncesinde nokta atışı bilgiler vereceğim. Size tablolar çizeceğim. Ben sadece şu an kronoloji bilmenizi istedim. Duraklama, gerileme, dağılma. Öncesinde kuruluş yükselme anlattım. Duraklama, gerileme, dağılma anlattım. Tek derdim kronolojiyi öğrenmenizdi. Sıralamayı bilmenizdi. En son sizinle bir Osmanlı için tablo çalışması yapacağım ve sadece can alıcı noktaları söyleyeceğim. Ama bu kronolojiyi bilmeniz önemli. Yani demokratikleşme çabalarından çok fazla soru çıkmakta. Ne olur Senedi İttifak, Tanzimat, Islahat, 1. Meşrutiyet, 2. Meşrutiyet, Kanuni Esasi, fikir akımları, bu bilgilere hakim olun. Tamam mı? Bol bol bunlarla ilgili soru çözün. Elimden geldiğince shortslarda da bir şeyler atmaya çalışacağım. Sonrasında bilmeniz gereken tabii bu dönem yaşanılanlar, 31 Mart olayı, Babıali baskını önemli bizim için. Darbe girişimi diye geçer bunlar. Hatta Abdülaziz öldürülüyor 1876 yılında bu meclisi açmak istemediği süreç içerisinde, o da bir darbe girişimi olarak geçmekte. Sonrasında Trablusgarp Savaşı, sömürgecilik, evet Balkan Savaşları, milliyetçilik ve çok ciddi anlamda da toprak kaybı. Gördüğünüz gibi yüzyıllardır savaştan savaşa, savaştan savaşa koştuk durduk ama ne yazık ki durulamayacağız. Çünkü bizi çok ciddi bir savaş bekliyor, Birinci Dünya Savaşı. Bir sonraki serim İnkılap Tarihi serisi olacak. Birinci Dünya Savaşı'ndan başlayıp Atatürk ilke ve inkılaplarına kadar giden bir seri hazırlayacağım sizin için. Ama şimdilik Osmanlı Devleti serisini tamamladık. Size güveniyorum. Kendinize iyi bakın. Bol bol soru çözün. Hoşça kalın.